Sevgili öğrencim hoş geldin. beşinci sınıf Türkçe dersi birinci dönem ikinci yazılıyla karşındayım. Bugün harika bir hazırlık seni bekliyor. Kıymetli öğrencim, hemen beş, altı, yedi, sekiz Günay yayınlarıyla harika ücretsiz bir video serisine başlıyoruz. Hemen abone ol, bildirimleri aç ki bundan sonraki senin için tekrar videolarına, kamp videolarına mutlaka rahatlıkla eriş. Peki beşinci sınıf için başlıyoruz. Öncelikle ilk dört soru senin için bir metinden anlama çıkartma sorusu olacak. O halde ilk dört soruyu lütfen metne göre cevapla. Yukarıdaki metnin ana düşüncesi nedir diyor. Hadi gel metni okuyalım. Küçük kız süt kovasını başının üstüne koyarak pazarın yolunu tutmuş. Yolda yürürken sütü sattıktan sonra kazanacağı parayla ne yapacağını düşünmeye başlamış. Kazanacağım parayla pazardan bir iki tavuk alacağım. Sonra her sabah topladığım yumurtaları pazara götürüp satacağım. Bu yumurtaları satıp kendime para biriktireceğim ve sonrasında kendime güzel bir elbise alacağım. Arkadaşlarım beni yeni elbisemle gördüklerinde çok kıskanacaklar diye düşünüp o anın hayaliyle başını bir an geriye doğru itmiş. Küçük kızın kafasındaki taşıdığı kova düşmüş ve içindeki süt dökülmüş. Kızcağızın mutluluk düşleri de uçup gitmiş. O halde yukarıdaki metnin ana düşüncesini yazılıda bize öğretmenimiz sorduğunda şunu diyebilir miyiz? Gerektiğinden çok önce ya da henüz herhangi bir şey yokken ortada hazırlanmaya çalışanlar, değil mi? Hayal kırıklığına uğrayabilirler. O halde mesela ne diyebiliriz burada? Ortada, ortada henüz bir şey yokken, yokken değil mi? Ne olsun? Hazırlanmaya çalışanlar gereğinden fazla çalışanlar ne yapar? Hayal kırıklığına o zaman ne yapar hocam? Uğrayabilir. Doğru mu? Evet, uğrayabilir. O halde ana düşüncemizi rahatlıkla yazdıysak hemen ikinci sorudaki bir uygun başlık sorusuna cevap verelim. Peki burada dikkat edersen küçük bir kızdan bahsetmiş metinde ve bir süt kovasından bahsetmiş ve bu süt kovası ile ilgili hayallerinden bahsetmiş. O zaman rahatlıkla şöyle diyebilir miyim? Süt kovası ve ne diyelim? Küçük kız diyebilir miyim? Evet diyebilirim. O halde ben başlığı da bulduysam hadi gel üçüncü soruya da bakalım. Uçup gitmek ifadesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde metindeki anlamıyla kullanılmıştır? Yani eş anlamlı kullanılmıştır. Hatırla, metinde ne demiştik? Kızcağızın mutluluk düşleri uçup gitti. Yani ne oldu hocam?
Tabii ki de hayallerini ne yaptı? Yaşadıklarından sonra uçup gitti. O halde dedemin doğum günümde verdiği para bir çırpıda uçup gitti. Ama burada bir para var. Yok. Uçağın uçup gitmesiyle, hayır gerçek uçmaktan bahsetmiyor. Uçup giden kuşlar derken de gerçek var. Şu en yakın ama tüm hayalleri yaşadıklarından sonra uçup gitti. Evet, ne olmuş? Bir şeyler yaşamış ve hayalleri gerçekleşmemiş. O zaman en yakın örnek D seçeneği. Çok güzel. Peki dört ile devam edelim hadi. Bu metinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisine yer verilmemiştir diyor. Peki o zaman burada yer belli mi? Yer belli. Bak bakalım buraya hemen. Ne diyor? Pazardan bahsediyor. Pazarda yürürken oradan bahsetmekte. Peki kişi belli mi? Evet, kız. Olay ne? Olayı da anlatmışlar değil mi? Sütün dökülmesi. Ama zaman belli mi? Yukarıdaki metinde zamanla ilgili bir şeyden bahsetmiş mi? Şu tarihte, şu zaman diye. Hayır. O halde rahatlıkla D seçeneğini işaretleyebilirim. Hadi geldik beşinci soruya. Aşağıdaki deyimleri örnekteki gibi anlamlarıyla eşleştirin demiş. Şimdi yakayı ele vermek. Şimdi hocam yakayı ele vermeyi nasıl açıklayabiliriz? Şöyle açıklayabiliriz. Burada bizim için kaçamayarak ele geçmek diyebilir miyiz? Bak burada var, gördün mü? Harika. Ben bunu sana örnek olarak verdim. O halde pot kırmak neymiş? Pot kırmak yersiz ve karşısındakine dokunacak sözler söylemek diyebilirsem o halde ben buraya iki olarak yazabilirim. Peki yol göstermek ne? Yol göstermek kılavuzluk etmek değil midir? Evet. Aklına yatmak. Hmm, aklına yatmak doğru olduğunu kabul etmek anlamındadır değil mi? Kesinlikle. Peki burnunu sokmak, burnunu sokmak gerekmeden her işe karışmak. O halde beşte budur. altıda da ne kalıyor? Tabii ki de çantada keklik, ele geçirilmesi kolay olan demek. Harika. Peki hocam şimdi devam edelim. Altıncı soru. Bu cümlede boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre hangisi getirilmelidir demiş. Şimdi bakalım, onun için okumak seyahat etmek gibiydi. Kitabın götürüldüğü yere gidiyor, öykünün bir kahramanı oluyordu. Şimdi bu kitabın götürdüğü yere gidiyor ve öykünün kahramanı oluyor. Çünkü onun için okumak seyahat etmektir diyor. O halde rahatlıkla B seçeneğini işaretleyebilirim. Geldik yedinci soruya. Hadi bakalım. Aşağıdaki sözcüklerin aldığı ek ve kökleri örnekteki gibi bulunuz. Bak buraya güzellikler demiş. Güzel sözcüğün köküyken lik ve ler eklerini almış. Hadi gel biz diğer sözcükleri aynı şekilde bulalım. Sözcükte sözcüğün kökü söz değil mi? Peki söz ne gelmiş? Sözcük gelmiş. Başka ne gelmiş? Sözcükte gelmiş. İki tane ekimizi gördük. Peki sevgiliyi nasıl bulacağız? Sevmek kök değil mi? Fiil kökü. Buna sevmekten sevgi olmuş, bir de li eki gelmiş.
Bu ikisi de yapım ekidir. Peki başlıklarım, bunun kökü baş. Peki başa başlık gelmiş. Çoğul eki başlıklar gelmiş. Bir de benim başlıklarım gelmiş. Kapıda dediğimizde kapı bizim kökümüz. Dağda bulunma eki. Nerede? Kapıda. Bilimsel derken bilmekten bilim olmuş. Bilimden de bilimsel olmuş. Harika. Güzel bir etkinlikti. Hadi sekiz ile devam ediyoruz. Şimdi sekizde diyor ki aşağıdaki sözcüklerin zıt anlamlarını yazınız. Kısanın zıt anlamı nedir? Tabii ki de uzun, hafifinki, ağır, yumuşağınki, sert, derin, sığ demek değil mi? Sığ. Mesela bunun derin sularda yüzme, sığ sularda yüz. Yani böyle kıyıya yakın ol, çok derin olmasın. Kalabalığın zıttı nedir? Tenha. Tenhada, yani kimsenin olmadığı, çok fazla insanın olmadığı yer anlamında. Peki dokuza bakalım. Eş anlamlılarını arayacağız. Aklın eş anlamı neydi? Belki bunu bilmeyebilirsin ama us eş anlamı değil mi? Hatıranınki anı, ilanınki duyuru. Harika. Ayrım, ayrım nedir? Farktır, fark. Peki sınav? Mesela ben buna imtihan diyebilirim. O halde harika gidiyoruz. Nereye geldik hocam? onuncu soruya geldik. Çok güzel. Hem güzel bir tekrar oluyor bu arada. Bu yazılıdan gerçekten yüz alman için her şey var burada. Günay Yayınlarına tekrar teşekkürler. Bu metinde yay ayraç içindeki boşluklara sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Bakalım. Çeşmenin oradaki kurbağa bir şey söylemiş, farkında mısın? Ah kız sana yazık, vah sana yazık. O halde bir şey söylediyse iki nokta kullanılacaksa C ve D'yi eledim. İki noktayı koydum. Bir şey söylemiş. Peki bir şey söylerken tırnak içine almaz mıyım sözcükleri? Alırım. Peki o zaman aldığım zaman sonda da olmak zorunda. O halde başlangıçta ve sonda olan da zaten nedir? A'dır. Arada da ne geldi? Virgül. Bir de vah dediği için ünlem olduğundan dolayı da A seçeneğini rahatlıkla işaretleyebilirim. Peki on bir. Hadi bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde düşsel ögelere yer verilmiştir? Düşsel öge neydi sevgili öğrencim? Daha çok hayalden bahsediyor. Bir gün kız köyün dışındaki pınarın yanında oynuyormuş. Yok, gerçek bu. Normal bir zamandan bahsediyor. Birden kaya yarılmış ve yakışıklı bir genç yarıktan yuvarlanıvermiş. Bak mış, mış, vermiş. Yani hikaye değil mi? Hayal. Çok yakınız. Ama C'ye bakalım. Kız hemen gencin başına varmış ve baygın olduğunu görüp onu eve taşımış. Bu gerçekleşmiş bir olay. kırk gün adamın başında beklemiş ve adam iyileşene kadar evinden hiç ayrılmamış. E bu da gerçek. Ama burada sanki bir masal anlatıyor gibi sunmuş bize. Geldik on ikiye. Harika. Bak bu çok önemli.
Alttaki altı çizili sözcüklerin hangi anlamda kullanıldıklarını işaretleyeceğiz. Pazardan alacaklarını kağıda yazmış. E, pazar sözcüğü gerçek anlamdır. Olaylardan sonra işin rengi değişti derken gerçek anlamda kırmızı mavi değil de işin olayı farklılaştı anlamına geldiği için mecaz. E, soğuk havada hayvanları kırdı dediği anda bu kırmak bir şeyi kırıp dökmek değil, daha çok işte hayvanlara zarar verdi, hayvanlar çok üşüdü, hayvanlar problem yaşadı anlamında değil mi? O zaman mecaz anlamda. Meydanı gören sokak çok dardı. Dar, darlık, genişlik gerçek anlamdır. Peki bu işe gitmene çok sevindim derken sevinmek nedir? Gerçek anlamdır. Dağların başı bulutlarla kaplıydı. E, bulutlar gerçek anlamdır. Yumuşak bakış. Bakış yumuşak olmaz ki değil mi? Sertlik ve yumuşaklık taş olur, madde olur ama bakışlar o zaman mecaz anlamda. Peki gördüğü rüyanın etkisi. E, rüya gerçek anlam. Acı haber. Haber, haber acı olmaz. Yemekler ya da içecekler acı olabilir. Beklemediğim sözler söyleyerek beni yaraladı. Bir taş ya da bir şeyle vurarak yaralamaktan bahsetmiyor. Üzdüğünden bahsediyor. Dolayısıyla mecaz anlam. E çok güzel gidiyorsun sevgili öğrencim. Hadi gel on üçte devam edelim. Şimdi bu şiirde yer alan benzetmenin benzeyen ve benzetilen unsurları hangisinde doğru verilmiştir? Üstüne lapa lapa kar yağıyordu yeniden. Yeniden yüreğim beyaz bir lale. Şimdi dikkat edersen burada öncelikle yüreğim diyor, lale gibidir diyor. Peki o zaman kar ve kürek değil, yürek ve laleyi buldum. İki tane şu da gitti. Ya B ya E. Peki benzeyen hangisi? Benzeyen hangisi burada? Yürek değil mi? Yüreğim benziyor. Peki neye benzetiliyor yüreğim? Laleye. O halde B seçeneğini işaretleyebiliriz. Geldik on dörde. Hadi bakalım. Artık son sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin anlam ilişkilerini bulup uygun kutucuğu işaretleyiniz demiş. Okula gitmek üzere çıktı. Okula gitmek amacıyla. Burada eğer amacıyla diyebilirsek amaç sonuçtur. Düştüğünden beri düzgün yürüyemiyor. Neden düzgün yürüyemiyor? Düştü çünkü. O halde burada neden dediğimizde sebep sonuçtur. Terli terli sokakta oturunca hastalanmış. Neden hastalanmış? Çünkü terli terli sokakta oturmuş. O zaman sebep sonuç. Yani aslında bu neden sonuç. Peki yardım etmeyi sevdiği için onu herkes seviyor. Niçin seviyor? Neden seviyor? Çünkü yardım etmeyi seviyormuş. Güzel. Dünyamız çölleşmesin diye ağaç dikmeliyiz. Dikkat dikkat, çok önemli. Dünyamız çölleşmesin amacıyla amaç ağaç dikiyoruz. O zaman amaç sonuç.
Peki sınavı kazanırsa yurt dışına gidecek. Dikkat et bak, burada şart eki var. Bir şeye bağlıyor. Yurt dışına gitmesinin sebebini şarta bağlamış. Sınavı kazanırsa bir şart, koşul. O halde ben bunu işaretledim. Kar yağdı mı kardan adam yaparız. Kar yağdığı zaman, kar yağarsa o halde bu da şart değil midir? Koşul değil midir? Evet. Yollar kapandığından okula gidemedi. Neden gidemedi? Yollar kapandığı için. İçin geldiği zaman yine aynı şekilde neden sorusunun cevabı sebep sonuç oluyor. Derslerinde başarılı olmak için düzenli çalışıyor. Bak dikkat et buraya. Neden düzenli çalışıyor? Derslerinde başarılı olmak için dersen burada yanılırsın. Çünkü düzenli çalışıyor ama derslerinde başarılı oldu mu bilmiyoruz. O yüzden buraya amacıyla geldiği zaman mutlaka amaç sonuç demek zorundayız. Derslerinde başarılı olmak amacıyla düzenli çalışıyor, değil mi? Çünkü daha sonuçlanmamış. Başarılı olup olmadığını bilmiyoruz. Peki geri getirmek üzere kitabı, geri getirmek üzere kitabımı alabilirsin. Burada bak farkındaysan bir şart koşmuş. O halde bu da nedir hocam? Koşul sonuçtur. Başarılar sevgili öğrencim. Harika bir yazılı ve harika başarılar senin olsun. Ara tatilde güzel bir beşinci sınıf birinci dönem full tekrar kampında seni görmek istiyorum. Abone ol, bildirimleri aç. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.